Size bir şey diyeyim mi? İtalyan kahvesi, bilmem ne kahvesi, bilmem ne şimdi açılan o zincirler hele onları sorma. Türk kahvesi gibi kahve yok abi. Numara uno, hastasıyım. Ve şekerli içerim. Şekerli içerim. Küba'da çok iyi kahve vardır. Burada bir yaşlı bir amca her şeyi çok iyi biliyor. Bir kahve geldi ve reçel gibi. Ya dedim çok şekerli değil mi? Şekersiz kahvenin tadı mı çıkar dedi. Beni bir azarladı abi. Ondan beri azar içtikten beri kahve şekerli içerim. Şekersiz kahvenin tadı mı çıkar dedi. Kübalı amca. Küba'da, Havana'da. O gün bugündür. Şimdi malı koyduk. Ocakta pişiyor. dört saat orada pişecek. Amerikalı bir bayan var. Orada bakıyordu ne yapıyoruz diye. Niye domates koymuyorsunuz dedi. Dedim domates diye bir şey yoktu ki Osmanlı mutfağında. Domates Avrupa, şimdi Güney Amerika'dan geldi Avrupa'ya. Tomati'dir adı. Peru'dan geldi. Avrupa mutfağında, Fransız mutfağında da yani domates. Şimdi ise tam tersi oldu. Sevgili dostlar aman dikkat edin. Her yemeğe ama her yemeğe salça koyuyorlar abi. Bırakın salçayı. Salça tamam güzel. Güneşte kurtulmuşlar bilmem neleri falan. Yani artık o da kalmadı ya. Onları çok az. Bazen her yemeğe salça konmaz. Her yemeğe domates konmaz. Yapmayın, etmeyin. Bir yemek yarışmasında jüriydim. Abi bütün yemeklere şey geldi. Hep aynı. Çünkü hepsinin içinde salça var. Niye? Halkımız seviyor diye. Sevmeyin. Doğal değil mesela. Nohut, Girit usulü yiyin. Salçasız, beyaz, zeytinyağlı Girit usulü nohut. Yediniz mi hiç? Yiyin bakalım ne oluyor. Böyle salçalı nohut. Yani salçalı daha kötü de domatesi de ona da karşıyım. Domatesi belki idare ederim ama salçaya idare edemem. Annem de kullanmazdı. Belki şöyle bir, bir kaşık. O da domatesle renk yok artık diye yapardı. Eski domatesler kalmadı. Biraz renklendireyim diye koyardı. Yoksa salçalı yemek yapmazdı. Neyse konuyu dağıtmadan kahvemi içeyim. Efendim sonra gidelim. Efendim biraz ortalıkta gezelim. Çok güzel bir yerdeyiz sevgili dostlar. dört saat sonra gelelim. Gezdikten sonra yemeğimizi açalım. Biraz da şimdi ateşte pişiyor. Biraz da sonra fırına girecek. Üstü olacak fırında.